otuz Haziran iki bin yirmi dört. Bu bir denizci çıpası. Evet. Bunu lambayla ben donatıyorum ve evimize bunu daha önce iş yerimize asıyorduk. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Denizcilik ve Kabotaj Bayramı. Kıyı uzunluğumuz sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre. on altı Nisan bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde sekiz yüz on beş sayılı yasayla limanlarımızda ve ticareti bizim oldu. bir Temmuz bin dokuz yüz otuz beşten bu yana Kabotaj ve Denizcilik Bayramı olarak kutlanıyor. Osmanlı İmparatorluğu döneminde bu haklar kapitülasyonlarla emperyalist, kapitalist emperyalist şir-, şirketlere verilmişti. Devletlere verilmişti. Böyle vıdı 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 Osmanlı'yı savunanlar baksınlar bakalım bir Osmanlı İmparatorluğu'nda denizcilik ve kabotajcılık bayramı kutlanmış mı? Bayramınız kutlu olsun. Tadını çıkarın. Yaşasın Denizcilik ve Kabotaj Bayramı. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ederim. İyi günler.